Sanju Neeti'nin gözyaşlarını siliyor. Neeti, Sukhvinder'e sarılır. Buraya geldiğin için teşekkür eder ve ona, seni çok özledim der. Sukhvinder, burada çok fazla kalmayacağım der. Neeti, lütfen birkaç gün benimle kal der. Sukhvinder, şaka yapıldığını ve onu için savaşacaktı ama hiçbir şey yapmadığını söyler. Neeti, Sanju'nun evi kendi başına terk edeceğini söyler. Sukhvinder, biraz güçlü olması gerektiğini söyler ve ona, neden bu kadar zayıfsın diye sorar. Neeti annesine, asla geri dönmeyeceğini söylediğini ve onu sevdiğini bildiğini söyler. Sukhvinder ona, aldattıktan sonra bile mi diye sorar. Neeti, evet bundan sonra bile ona kızgınım ama ondan nefret etmiyorum diye söyler. Sukhvinder ona, büyük bir adım atması gerektiğini, bu insanların artık ona saygı duymayacaklarını söyler. Neeti annesine, tüm bunları dinlemek istemiyorum der. Sukhvinder, bebeği dinledin mi yakında kocasının istismarına tahammül eden bir kız olacak diye söyler. Bebe ona, bunu söyleme, ona yardım etmelisin, evini yıkma. O burada kalmalı, Pari kalmamalı. Neeti Pari yüzünden neden kocasını terk etsin ki? Pari gitmeli, git ve uyu diye söyler. Bu sırada Pari mutfakta yemek pişiriyordu. Bir kavanoz açmaya çalışır. Sanju ona yardım eder. Pari sen der. Sanju ona, neden hayal etmişim gibi bakıyorsun diye söyler. Pari ona, lütfen buradan git der. Sanju ona, neden korkuyorsun diye sorar. Pari ona, kimsenin bizi birlikte görmesini istemiyorum der. Sanju ona, Neeti'nin artık evlendiğimizi biliyor der. Pari ona, evlendik der. Sanju ona, Neeti'nin düşündüğü gibi hiçbir şey yok, öyle bir şey yok. Aramızdaki her şey saf. Seni önemsiyorum ve bunu engelleyemem. Annesi de seninle böyle konuşmamalıydı, özür dilerim diye söyler. Pari, o benim annem gibidir ve Neeti için bu sütü al der. Bu sırada Parminder'in kocası üzgündü. Parminder ona ne olduğunu ve neden ağladığını sorar. Kocası ona, bu evde çok şey yaşandı, yakında her şey yoluna girecek der. Parminder ona, zamanla her şeyin düzeleceğini söyler. Kocası ona, bu evin temeli olduğunu, onun kendisinin karısı olduğun için şanslı olduğunu söyler. Parminder ona, her şeyin iyi kalması için dua ediyorum der. Bu sırada bebe onların konuşmalarını duyar ve hiçbir şeyin yolunda gitmesine izin vermeyeceğim der.
Bu sırada Neeti üzgündü. Sanju Niti'nin yanına gelir ve ona ne olduğunu sorar ve Niti'nin gözyaşlarını siler. Neeti ona sarılar. Sanju Niti'ye, ne istediğini söyle, her zaman seninleyim, beni burada tuttuğun için teşekkür ederim der. Neeti ona güvenmenin kendisini kırdığını, artık kendisine güvenmediğini, doğru mu yaptım yanlış mı bilmediğini, kocasının böyle bir şey yapacağını hiç düşünmediğini, onun önünde zayıf düştüğünü ve burada kalarak kendisine ihanet ettiğini söyler ve salondan gitmesini ister. Daha sonra Sanju kanepede uyur. Bu sırada Pari'nin midesi bozulur. Parminder Pari'ye ilaçlarını verir ve Pari'ye, oruç tutmamalıydın der. Pari ona, doktorla konuştum der. Parminder, Gurinder seni yemeğe zorlarken geldiğim için Tanrı'ya şükür, bu yüzden sandalyeyi hareket ettirdim ve yemeği döküldü diye söyler. Pari biliyordun der. Parminder evet ama geç oldu, bana daha önce söyleseydin sana daha iyi yemek verirdim diye söyler. Pari ona, Rajiv için oruç tutmam gerek diye söyler. Niti'nin annesi onların konuşmasını duyar. Pari Parminder'e, benim için endişelenme der. Sukhvinder, Pari'nin yanına gelir ve ona, düşmandan bile betersin, Neti'nin arkadaşı değilsin. Sanju için ne hakkınla oruç tuttun, buna nasıl cüret edersin diye söyler. Pari ona, Sanju'nun uzun ömrü için dua ettim, hiçbir hak istemiyorum, bu sadece Tanrı içindi. Lütfen Niti'ye söyleme, o incinecek diye söyler. Niti'nin annesi ona, senden büyük bir şey isteyeceğim ve geri adım atmayacaksın ve bu sırrı saklayacağım diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.